Catilipti le, ne de aşim olur, bülbüller cümle, senin aşkın beni catilipti le, ne de aşim olur, bülbüller cümle, sen çaydı bay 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 seni sevdim ya. yaşa əsrəyi bay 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 eşkimi təzələ verdim Şehre gazala yaşa, yaşa. Bela bir ya Güneş günü tezele Şehre gazele Çönül verdim ben Şehre gazele Bay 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 Ehsen ehsen ah